Çay.
Koy. Kafamıza vur bari. Cem Bey mi geldi?
He.
Ha hı yok. Evet hayır. Burası bir şirket. Çayırda davar gütmüyorsun. Öğren konuşmayı. Dur.
Buyur.
Gel buraya. Şunları Filiz'e ver.
Olur.
Bana bak.
Buyur.
Bisküvi falan bir şey var mı mutfakta?
Var.
Getir birkaç tane. Midem kazındı sabahtan beri sigaradan. Duydun mu?
Duyduk. Zıkkım ye.
Konuş sen daha konuş.
Baba, ben kalkayım. Amcamın geleceği yok.
Yok vallahi. Ne zaman bir işimiz olsa yok adam ortada.
Ben sana şu çeki ciro edeyim de.
Ha, unutmadan. 50 mi o?
50 baba. Bulabilecek misiniz mercimeği?
Bakacağız Cem. Ha Cem, ikisi de oluyor değil mi? Hem kırmızı hem yeşil.
Oluyor baba, oluyor. Çok ihtiyaçları var.
Karşılığında pamuk alıyoruz.
Büyük iş baba. Pamuk altın gibi dünya piyasalarında.
Elimizi çabuk tutabilirsek. Ah Şükrü ah! Kıpırda biraz be oğlum be. Ha, ne yapıyor tahta kafa? Barıştılar mı Nimet Hanım'la?
Barıştılar. İki gece Nazım abilerde kalmış. Nimet Hanım gidip aldı.
Vay ne fırtınalı aşk değil mi? Rol oynamaktan vaz mı geçmiş?
Bilmiyorum ki. Hoşça kal baba.
Güle güle.
Hoşça kal Demet.
İyi günler.
Oo dedeciğim hoş geldin.
Ne haber sıpacım?
Senin sıpa büyük iş adamı oldu baba. Bize yol gösteriyor artık.
Aferin, olacak tabii. Gidiyor musun?
Gitmem lazım dedeciğim.
İş baba iş.
Kahve yapayım mı hakimim?
Yap bakalım.
Nerede kaldı bu Şükrü ya? Telefon etmedi mi Demet?
Etmedi Şevket Bey.
Hay, çıldırtır adamı bu ya. Hiçbir zaman sözünde durduğu yok ki lanet herif Allah.
Ne söyleniyorsun yine oğlum?
Söylenilmeyecek gibi değil ki baba. Bir iş yapacağız, adam ortada yok.
Azerbaycan'la mı?
Evet baba, pamuk. Güzel iş. Mercimekle takas yapacağız.
Hala takas usulü mü çalışıyorlar?
Takas baba. Kolay mı öyle birdenbire serbest piyasaya geçmek?
Öyle, zor işleri.
Pamuk büyük kar bırakacak baba. Bir de şu mercimeği bulabilsek.
Bulursunuz bulursunuz, sıkma canını. Abbas gel.
Bırak kahveyi de bana Ergun'u çağır Abbas Efendi.
Baş üstüne kurban.
Büyük hanım sana bir şey söyledi mi Abbas?
Söyledi hakimim. Kısmet ne yapalım affedersin.
Ne oldu?
Kıza talip çıkmış da.
Ah, çiçekçiye.
Ha.
<laughs> Ne oluyor böyle Abbas Efendi?
Ne yapalım efendim affedersin. Kime elimizi atsak bir kısmeti çıkıyor.
<laughs> Vallahi kısmet.
Devam ediyor bunların küslükleri.
Ergun'la mı baba?
Ha.
Bilmem. Farkında değilim bir şeyin.
Gel. Açık kapı vurulmaz. Kaç kere söyleyeceğiz? Ne var?
Patronum seni çağırıyor.
Hangisi?
Büyük.
Büyük.
Ha. Hemen gelsin dedi.
Tamam, hemen gidiyoruz biz de. Ne oluyor? Başçavuş gibi dikildi tepemde. Bu Şevket Bey de tuhaf. Telefon edeceğine Abbas'ı yolluyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Şevket Bey odasında sizi bekliyor.
Tamam, görüşürüz.
Mercimek arıyoruz da efendim. Cem Bey geldi gitti.
Buluruz. Mercimek de buluruz.
Bir şey var bunların arasında Demet.
Bana da öyle geliyor.
Var var, kesin. Baksana şundaki surata. Yazık, tam işler açılırken.
Ne konuşuyor bu cıvık affedersin bacım?
Şükrü Bey'le Şevket Bey'in galiba biraz araları açık.
Ya vah bacım, iyi demedim bunu affedersin. Ne ayıp. İnsan kardeşine küser mi, özür dilerim. Cık, çok özür dilerim.
Yavaş konuş Şükrü Bey duymasın, geldi.
Duyarsa duysun bacım affedersin. Yalan mı konuşuyorum? Çok ayıp. Bu da kinci biraz bacım affedersin. Doğruya doğru. Canım mı alacak?
Tamam efendim, veriyorum şimdi Abbas'a. Öğleden önce alırız. Abbas, hüviyetin yanında mı?
Yanında ya nerede olacak?
Sana bir şey sordum, çalım yok. Al şu çeki. Çantanı da al yanına. Güzel yerleştir cebine, güzel.
Güzel, daha ne olacak?
50 milyon.
Tamam.
Ha, öğleden önce çekilecek o para ona göre. Lazım, Şevket Bey bekliyor. Hadi koş.
Baş üstüne.
Havalara bak şundaki. Kızım bana Sedat Bey'i bağla.
Sedat Bey?
Şükrü Bey'in kiracısı Halden.
Ha, anladım.
Demet, bunlar kapışacaklar gibi geliyor bana bugün. Aman dikkat et, arada kalmayalım. Durum gergin.
Gitti mi Abbas Efendi?
Gitti efendim.
Şükrü Bey inzivaya çekildi herhalde odasında. İşine bak Ergun.
Peki efendim.
Şükrü.
Evet abi.
Ne oluyor oğlum, küs müyüz?
Yo.
Nasıl yok? Seni bekliyorum 2 saattir oğlum. Söylemediler mi?
Tamam geliyorum.
Bir sürü iş var Şükrü.
Biliyorum abi.
Ha biliyorsun. Bir karış surat oturmuşsun oraya, kalk ayağa.
Yapma böyle şeyler abi. Aa.
Bana bak, bırak bu çalımları, kırarım bir tarafına. Babam da içeride, rezalet çıkartmayalım şimdi.
Yapma şunu abi.
Mercimek bulmamız lazım oğlum.
Anladık, kaç ton?
En az 20 ton.
Bulalım. Sıkma şu kolumu. Aa.
Sesini yükseltme bana.
Aa.
Söylediğim her şeye karşılık verme ya.
Karşılık vermiyorum.
Kavga başladı galiba Demet. Eyvah.
10 ton açlık var. Bulmamız şart. Sen kendi keyfine dolanıp duruyorsun.
Ergül.
Hah.
Ver.
Tabii efendim.
Çocuklar görmesinler. İçerideler mi onlar?
İçeriler efendim. Mercimek arıyoruz da onu konuşuyorlar herhalde.
İyi.
Aradın mı kızım Sedat Beyleri?
Aradım, devamlı meşgul çıkıyor Ergun Bey.
Ara bir daha bakalım.